Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Bugün yine Brawl Stars oynuyorum.
Merhaba.
Merhaba desin bir kuzenim.
Merhaba.
İstek atmış bana. Şöyle oynayalım. Hadi. Ne yapalım?
Bence vs atalım. Bekle ben odayı kurayım.
Tamam, vs atacağız.
Çağırdım seni, gel.
Geliyorum. Geldim.
Ne açayım?
Arkadaşlar bir hesap çekilişimiz olacak. Bir dakika. Kuzenim bir dakika beklesin. Bir hesap çekilişimiz olacak. Benim yan hesabım. İsim değiştirmesi ücretsiz zaten. Size bıraktım onu. Adı Alperen. Yani onu 3000 kupaya kasacağım. Abonemiz 50 olduğunda o hesabı çekiliş olarak size vereceğim. Instagram veya Facebook olana. Oradan konuşacağız. Vereceğim. Evet, devam edelim.
Evet.
Ne vs satacağız?
Tarla açıyorum.
Sinsi tarla. Bir dakika şu oyunu.
Ne almak istiyorsan al.
Efendim?
Ne almak istiyorsan.
Oyunun sesini kısar mısın? Bir dakika abi, bu ne? Niye böyle oldu? Neyse, hazır. Ben Brock aldım yalnız. Yanlış oldu.
Aa, botları kapatmamışım.
Ha, neyse ya. Bilgisayar biraz yavaş mı ne ya? Dur dur. Çıkma yok değil mi? Neyse. Umursama, direkt git gol at. Ver atayım. Dur, bana vurma.
At.
Çıkın yani.
Sen ver.
Atabileceğim mi? Geç oradan. Kasıyor bilgisayar ya. Neden böyle ben de bilmiyorum.
Ben atıyorum o zaman.
O çekilişe katılmak isteyenler kanalıma abone olup bu videoya kaç like gelsin de.
Geç, vurma bana.
Sen söyle, kaç like gelsin?
30.
30 like mı?
Evet.
Tamam. Belki atarlar, belki atmazlar. Şurada bir tik var. Sen gol attın mı bizimkiler? Yok, atamamış. Dur, bana sal topu. Ver.
Al.
Allah, beni adam öldürecek ya. Bayağı bir kasıyor bilgisayar.
Attı, tamam.
Tamam, attı. Keşke çıkış işareti olsa ya. Çıkabilsek keşke. Şöyle ben ultimi atayım. Şöyle bir uçayım.
Bayağı
Tamam, attı bizimki.
Benim bayağı iyi oynuyor.
Botlar bizden niye oynuyor ya?
<laughs> Aynen.
Tamam, maçımız bitti. Ne vs atacağız? Bir karakter adı. Dynamike mı?
Tamam, Dynamike atalım.
Dynamike.
Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir işim çıktı yani, bir yanıma su.
Bundan sonra görev yapalım mı?
Görev mi? Yok yok, boş ver şimdi görevi. Biz şimdilik böyle videoda vs atalım. Hesabı zaten o çekilişle vereceğim hesabı size göstereceğim. Abi bir dakika. Şunu Dynamike vs atmayı unutmuşum ben yalnız ya. Aga ne oluyor? Allah öldüm ya.
Hadi trick shot atmaya çalışacağım.
Tamam hadi dene.
Atamayacağım ama.
Ama ben bunu sana tutturursam
Aa, çok kötü öldüm ya.
bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yine bir sorun oluştu. Kapı çaldı. Aa bir dakika abi. Neden ben hareket edemedim ya? Atma ya. Aga be. Kendi kalesine gidiyor nedense. Hayır, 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 hayır. Hayır, attırmam o golü. Şunu ye. Şunu da al. Koşacağım lan. Hayır. Lan yürü, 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 yürü. Dondurma lütfen. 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 <laughs> Vuramıyor. Aga be. Hayır, hayır. Tamam, vurdum.
Hayır. Ay ya nasıl bir hataydı ya. Of ya.
Trick shot'ımızı atalım.
Trick shot atmadım bir kere.
Trick shot'a benzer bir şey yaptım ama.
Ya.
Allah. Hii. Of. Of. Aldım.
Aga öldüm.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Tekrar başlayacağız. Az önce bir sorun oluştu. Nedense bu aralar biraz sorunlar oluşuyor. Ya, videoda bir sorun mu bir şeyler oluyor. Sesim geç gidiyor. Dediğim gibi dünkü attığım videodaki gibi bu videoda 10 dakikayı geçmemesi lazım.
Neden?
Arkadan biraz ses gelebilir. Abi ya. 10 dakikayı geçince videoyu direkt bitiriyor. Hayır atma. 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 Abi be. Çıktım ya. Benim Dynamike performansım çok kötü. Destina da <laughs>
Öleceğim canım. Aa, öleceğim.
Destina Dynamike Pro'su. Gel buraya, seni donduracağım ben. Dur atma atma.
Görmedim.
Hayır hayır. Al bunu, al bunu, al bunu al. Zıpladım. Şura attım.
Ben bittim.
Ve golümü de attım. Çok iyi.
Hayır ya.
Evet, devam ediyoruz.
Ben
Şöyle bir don. Donmadı. Çıkın man, çıkın man. Hatta hayır, hayır atma. Hayır, hayır. <clears throat> Abi ya, atma ya.
Hadi bir.
Hayır, hayır. Aha, atamadım.
Ya nasıl?
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hop. Şunu da al. Şunu da al.
Ya atıyordum ya. Tam atacaktım.
Atayım mı?
Hayır.
Evet.
Ne olur.
Evet.
Hayır. Tuttum ben.
Aha, trickshot. Girmedi. Sallan. Hayır. Lan tutturdu ya. Aga be. Dur. Attım lan. Attım.
Ya sana yeminle malım ya.
Yes. Tekrar gel. Bu sefer başka bir şeyle gel.
Vallahi sen ne alırsan al.
Aldım.
Tamam ben de alayım o zaman.
Arkadaşlar susun.
<gasps> Yıldız güçlerini seçemedim, unuttum. Okay.
Git.
Gelmedim ki gideyim.
Hayır. Vurma onu bana. Helal. Gel böyle. Gel böyle gel.
Bir tane daha hakkım var. Ha.
Ama gol atacağım.
Hiçbir şey yapmadım.
Maalesef gol atıyorum. Maalesef. Maalesef. Hayır. Atamazsın ki. Aman vuramazsın ki. Attım mı lan? Abi be ya bilgisayar. Çok kasıyor abi ya. Öyle olmaz ki bu. Hayır ki. Attırmam ki. Hayır ki. Hayır ki, gel buraya ki. Ya gel işte şuraya. Video 10 dakika olacak. 2 saatte bir gol atıyorum ben de ya. Ciddi misin? <clears throat>
<laughs>
Boğazım ağrıyor.
Bazın mı?
Aynen. Git buradan.
Hayır ya, ulti atamadım.
<clears throat> Destina da biraz şey ya. <clears throat> İyi oynuyor bile. Bir salarsan atacağım ya.
Sanmıyorum kardeşim.
Salarsın.
Ya.
Hehehe. Video 9 dakika oldu. Şu golü de atayım hemen. İzin verirse inşallah. Destina video bir şey olacak burada. Sonlanacak. O yüzden. Ya sen atacaksın ya ben. Ya aga ya attı ya. Neyse bir şey olmaz. At hadi at at. Neyse.
Geçen maçta ben kazanmıştım yani. Birebir. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.